Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Şimdi sizlerle ne mi yapacağız arkadaşlar? PUBG Lite oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar buradan kostüm aldım. Kostüm aldım arkadaşlar, fıstık gibi. Ve maske aldım arkadaşlar bugün. Bugün maske aldım işte. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar ambara gireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar giriliyor. Arkadaşlar kötü oynarsam özür dilerim şimdiden arkadaşlar ama ben çok iyi oynadığım için arkadaşlar. Yani çok iyi oynadığım için bence yenilmeyeceğiz. Arkadaşlar karşı tarafta kötü değil. Arkadaşlar şimdi böyle bir tane alalım. Aynen, tamamdır. Bismillah arkadaşlar. Arkadaşlar bu dostluk maçı arkadaşlar. Yani dostluk maçı dediğim şey, yani bak, hazırlanma maçı diyelim. Hadi bak başlayalım. Arkadaşlar videoda çok konuşmak istemiyorum. Adamları dövmek istiyorum teker teker. Piu piu piu. İşte gördüğünüz gibi ben çok iyi keskin nişancıyım. Ha, hop aldım. Alırım dedim de. Bu son adam bir saniye kala. Bir. Ha. Aldım. Neyse arkadaşlar şimdi maç başla. Hemen alalım. Aynen. Aynen. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar 3 2 1 bitiriş yapabiliriz gibi gibi. Gördüm seni abi. Hop, boşuna çabalama. Aldırırım. Boşuna çabalama abi. İyi keskin nişancıyım ben. Şunun süresi bitsin de. Hop. Tak. Ha, canım az, canım az. Aa! Arkadaşlar özür dilerim öldüğüm için. Ama böyle şeyler olur. Arkadaşlar hadi bakalım. Senin kafana edeyim ha. Özür dilerim arkadaşlar. Ağzımda kaçtı. İşte şurada adam mı gördüm? Neyse. Oğlum burada keskin nişancı var. İşte şurada biri var. Kesinlikle. Arkadaşlar şimdi şuradan vurmaya çalışacak diyecektim.
Aldım. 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 <laughs> Arkadaşlar. Aa, atamadım. Ah, ah, özür dilerim. Ah, vur şunun kafasına. Hadi toprak. Aha, gördüm seni. Hop. Çıkmadı. Buradaymışsın lan kankam. Aa! Öf, neyse arkadaşlar, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. 7'yiz. 7 7. Tamam, güzeldir. Arkadaşlar şimdiki 25, yani 25 yapmaya çalışalım kilimizi. Bismillah. Oh ya hak hop. Aa. Aa, abi 3 kişi ya. Yemin ediyorum ya. Üf. İşte ben sinirlenince, yani ölünce daha iyi oynamaya çalışırım her zaman. Benim huyumdur. Hop. Hop. Kafanı alırım. Abi nasıl ölmedi abi ya? Üf. Aldım. Abi ya. Toprak hadi lütfen. Arkadaşlar benim suçum, benim suçum, benim suçum. Özür dilerim. Bak şimdi alacağım. Göreceksiniz. Bir tane de olsa alacağım. Gördüm seni. Abi. Öf.
Unstoppable.
Aa, patlıyordum. Ah. Abi ya. Dikkatim bozuldu ya. 9 kill. Hı, hı, hoppa. Abi. Abi bak. Arkasına lan. Arkadaşlar şimdi sizin için 25 kill alacağım. Gel gel. Ah. Sonra çıkarsın biz seni. Ah. Abi. Abi vurma ya. Vurma vurma. Arkadaşlar vallahi çok ileri gittiler bunlar. Başlıyorum ulan. Bismillah. Ya hak. Dilim.
Hop. Aha. Hı, tamam. Nice shot. Aa, uzak mesafe. Al sana. Aa, ayağından vurdum ama kafadan vurmam gerekiyor. AVM olsa tık öldü. Ah, nereden? Aşağı 32. Allah'ım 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 Allah'ım. <laughs> Ah. Son anda. Aa. Alacağım lan, alacağım. Lan bunlar yerinde dursa. Aa. Ya bir hile. Ya arkadaşlar. Bismillah, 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 bismillah. Geliyorum lan, geliyorum. Hayır, ha, 36. Hayır, sakın. Abi alabiliriz, alabiliriz. Son gücümüzle oynarsak, sabredersek her şeyi yapabiliriz. Ama bizimkiler de ölmemeye devam ederse. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Aa, ölmemem gerek. Ölürsem oyun biter. Aa, al sana. Hayır, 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 hayır. Son kez, son kez. Hayır, hayır. Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Hadi kankam. Al sana. Hadi bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Aa, sıkıyor. Hayır! Ya arkadaşlar bizim takım kötü. Vallahi kötü, billahi kötü. Arkadaşlar neyse bir şey olmaz. Yemin ediyorum. Neyse. Söz veriyorum arkadaşlar, öbürkü maç kazanacağız. Ne söz veriyorum. Söz. Son hakkımla, son gücümle oynayacağım. Arkadaşlar tüm gücümü bu oyuna vereceğim. Arkadaşlar bu arada elimin içi ezildi. Geçmiş olsun dilerseniz sevinirim. Hadi bakalım. Sizin için kazanacağım. Bileğim için kazanacağım.
<sighs> Arkadaşlar bismillah. Çok iyi keskin nişancılık yapacağım. Vurdum mu indireceğim. Vurdum mu indireceğim. Aldım. Gerçek maç olmadığı için. Şuradan geleceğim. Şöyle kafaya headshot, tamam mı? Bu. Mesela adam var. Burada. Vurdum. Vurdum. Şimdi yani ölmesi gerekiyordu da. Vurdum. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Böyle böyle böyle. Yes yes yes. Şimdi birinci adım. Saklanacaksın. İkinci adım. Hızlı vuracaksın. Üçüncü adım. As. Bak. Bileğimin gücüyle oynayacağım. Gelin ulan. Kim geliyorsa gelsin. Ezeceğim. Geçeceğim. Gel gel gel. Aa. Ah. Gel abi. Şuradan şunu kafaya indirecektim de yok. Ah. Abi ya. Hızlı ol. Çak. Bir. Bir, bir, bir. Bir. Aldım arkadaşlar. Aa, vuramadım, basamadım. Aa, adam. Adamı hiç hafife almayacaksın.
Arda arda kaç adam aldım. Arda arda kaç adam aldım. Bu da ölmedi. Yani ben bu takımı bu yola getirdim. Bu yoldan da bitireceğim. Bitirmeyeceğim de kazandıracağım. Al sana. Abi abi. Abi. Vurma bana. Ya. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Bismillah. Hop. Ah. Abi ona ne gerek var? Gel abi. Ah. Kaçırdım. Ah. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz ulan. Göreceksiniz. Ben. Göreceksiniz. Sepseri oynayacağım. Gel gel gel. Az. Benim isabetli yemedim isabet. Adam kaçmadan önce vur. Yaz. Ya. O adamı bırakma, o adamı bırakma, o adamı. Allahümme salli. Bismillah, hadi lan hadi. Gel gel gel. Gel. Al. Al sana. Ha, vuramadım. Al sana. Girsin. İzle, izle. Hayırdır sen? Alırım. Neden sıkıyorlar? Ha. Ha. Abi adam ana avrat sıktı ya. Arkadaşlar özür dilerim de. Üf, adam yardırdı. Oğlum. Al sana. Bir. Al sana. Al al al. Al sana. Aldım. Abi. Adam. Abi ne iş? Ne iş? Abi ya. Abi ben bu maçı kaybetmeyeceğim. Ya. <laughs> Ulan. Ulan. Lan daha da öldürüyorlar. Al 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 al.
Oh oh. İşinizi bitireceğim. Oh. Allah belanı arkadaşlar ya. Çok özür dilerim ya. Çok ya. Çok çok çok. Arkadaşlar yemin ediyorum bak. Yemin. Arkadaşlar bu maçı kazanacağım. Son gücümle oynayacağım. Kanalım için oynayacağım. Arkadaşlar kanalım için oynayacağım. Ah, kanalım için. Kanalım için. Kanalım için. Level 12 olabilir. Ama benim büyük planlarım var. Kanalım için oynayacağım. Şundan al. Ve ben şuradan tamamdır. Kanalım için seri oynayacağım. Adam var ya, gel gel tak. Bekleme. Bekleme yapma tak. Adam yanında mı? Adam sağında mı solunda mı? Çak. Tamam mı? Adam yanında mı? Korkma çak. Adamda silah varsa değiştir. Pat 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 pat. Oh.
Team match. Let's go.
Hı. Abi ilk leşlerimi oradan alacağım. Sen yürü yürü. Hayırdır sen? Abi. Alamadım alamadım. Aa ne yapıyorum?
Point for the red team.
Abi kendi zararıma yaptım bunu. Allahümme salli. Geldim ulan, geldim geldim geldim. Gel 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 gel. Adamsanız gelin. Adamsanız kızlar. Al sana. Seri oyna ya. Of. Abi çok kafa. Seri oyna. Al. Hayır. Seri. Seri. Değiştir. Değiştir silah.
Değiştir silah. Yana git. Yana. Hop. Değiştir. Ya. Allah'ım lütfen yardım edin bana. Geldim ulan, geldim. Geldim geldim geldim. Bu sefer o kadar iyi oynayacağım ki 21 kill yapacağım. Hayırdır ulan sen? Al. Hop bir. Hop salatalık. Hemen at şunu. Tamamdır. 4. 5. Seri oyna. Arkadaşlar bir şey yok. Devam. Ve sinirleniyorum artık. 3, 2, 1. Şimdi 21 kill yapacağım. 3, 2, 1. Bitirişi popüleriz gibi gibi kafana geçiririm. Ya. <laughs> Ulan. Geldim. Allah'ım sinirlenme. Allah'ım Allah'ım. Abi kafanıza sıkacağım bu mermi. Ye! Ya abi sıkıyorum gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Abi <laughs> ağlayacağım bak. Al sana. Hop. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Çay yap. Bekleme yapma. Hop. Çay yap.
Bekleme yapma. Koş arkadaşlar, koş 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 koş. Hop. Gel gel gel. Aa, benim deliliğim. Adam buraya bakacak, gebereceğim. 8. Aa tamam. Ben 21 kill kolay yaparım. Ben abi 21 kill'i kolay yaparım yani. Abi. Ya hak, o kadar seri oynayacağım ki arkadaşlar. Buna inanamayacaksınız. Aklınızdan geçmeyecek. Bunu bilin. Aklınızdan geçmeyecek. O kadar iyi oynayacağım ki. 3 2 1. Hadi bakalım. Hadi hadi. Korkaklar. Şurada bekle. Şurada. İşte böyle bomba da olsun. Abi adam nereden sıkıyor ya? Lan abi bak beni sinirlendiriyorlar. Abi. Gel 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 gel. Ettim şimdi. Gel gel gel. Gel lan gel. Korkak bebe. Al sana. Abi. Sıkacağım şimdi. Ya abi o kadar çocuk arasından benim buldum. Geldim. Allah'ım sinirlenme. Allah'ım. Geldim. Ha, aldım. Aldım bir. Aldım bir. Aldım bir. Aldım bir. Hı? Hı, hı, hı. Aldım bir. Aa! Aa, edeceğim. Ha, gel buraya. Siz hani kullanırsınız ya. Hani abi. Ulan. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Sakin ol. Sakin ol. Nereden vurdun? Sen benim arkadaşımı vurdun değil mi? Ya arkadaşlar ya, bu maç bitsin de artık. Bu maç bitsin hadi. Bismillah.
Ulan. Lan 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 lan. Ya. Al ulan. Al al al. Dur gel gel. At. Heh, attım. Abi 28 mi? Ulan ulan. Geldim arkadaşlar. Al sana. 11 11 11. Mermini doldur. Mermini doldur. Abi! Allah. Keskin nişancılık gücü. O 29. Güzel. Güzel. Moruklar, salatalıklar. Göreceksiniz. Bismillah. Ya hak. Gel lan gel. Gel gel moruklar. Bakın. Al sana. Al sana. Abi koruma olmasa ya. Oğlum senin tipini ben. Gel. Gel. Ne? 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 Ulan. Şimdi bismillah. Çık lan çık çık. At şunu. Aa, kaçma. Artık özür dilerim. Ama sinirliyim. Al sana. Ne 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 ne? Ya olamaz, ne defatı? Ya arkadaşlar özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar durun, hemen geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Çok özür dilerim.